Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte küçüklüğümde en sevdiğim ilk oyunun videosunu çekiyorum. Siz bu oyunu biliyorsunuzdur. Plants versus. Zombies benim en sevdiğim oyundu.
Aynen.
Sonra güncelleme aldı. Bu güncellemeye geldi arkadaşlar. Benim oynadığım zamanlar öyle kaldığı yerden devam ediyordu.
Aa,
Şöyle bölüm seçme yoktu.
yaylık yapmış falan gözükmüyor değil mi paraları?
Her zamanki gibi burada Furkan yazmıyorum. Hep Furkan yazardım ama bu sefer Furkan T V yazıyoruz. Yeni ismimiz bu artık, Plant.
Aa, nasıl alıyorsun onu?
Hani eskiden burada şey, hani şeyin oyuncuların YouTube'da videosu var, hani kaldığımız yerden devam ediyoruz ya, öyleydi. Ben de ama şimdi öyle değil.
O zaman ufaklar nasıl olacak?
Benim oynadığım zamanlar öyleydi.
Bilmiyorum, ufaklar okulları da alsak.
Burada hep Furkan yazardı ama artık Furkan T V yazıyor. Bu arada ben bu oyunu eskiden bitirmiştim arkadaşlar ve yeniden bunun videosunu çekiyorum artık bu oyunu.
Maaş alıp onu ne yapacak?
Ve hayalimdeki bir kupayı almaya çalışacağım. Belki de büyük hayallerim var. Hani şey var ya, hani ay çiçeği kullanmadan sonra hani güneş veren vardı ya bize.
La bu nasıl çok kalabalık oluyor.
Hani onu kullanmadan, kirası kullanmadan onu bitirme diye bir görev var bildiğiniz gibi. Oyundaki bir basılım kilidi var.
İşte onu diyor, ben de diyor, evde ha gerisinde de hepsi bir gider babanın çalışıyor.
Onu açacağım işte. Ben bu oyunu eski iki bin on bir oyunlarımızda bu güncellemesi geldi arkadaşlar. Grafikler hiç değişmemiş. Ama şey gelmiş arkadaşlar. Eskiden bu oyun şey vardı. Oyun halen daha İngilizce. Bunu Türkçe yaparlar. Su ekranı halen daha değiştirmemişler.
Merkez deyince yani merkez mecbur yarım
Bu arada bu videoyu izleyenler varsa, eğer göz sorunları varsa bu oyunu oynamasınlar.
Yoksa Ankara'ya mı gönderecekler ama?
Çünkü bu oyunda yeni karakter açıldığında gözünüzü birazcık kamastırıyor. Gözünüze çok büyük bir ısık geliyor.
E sen yok yanında da çok güzel.
Isık dalgası yani çok tehlikeli. Yani önermiyorum çok da. Şimdi başlangıçta bunu koymak istemiyorum ama beni zorluyor. Important. üç tane koy diyor ama ben koymayacağım arkadaşlar.
Öyle.
Onu koymadan da oynayabilirsiniz yani.
Bir de parayı çekemezsin, oturuyor hiç şey değil.
Ben bu kupayı almaya çalışacağım şimdi. üç tane koymayacağım ondan.
Yani alamazsın ki şimdi.
Hemen koydum. Bu arada onu koymazsanız hiçbir bölüm mantar veya bunun gibi karakterleri eğer hiç koymazsanız arkadaşlar ne oluyor söyleyeyim mi?
Ama ben şimdi bunu alabilsem de onun için ufakla şey yapabilsem nasıl alacağım?
O kupayı kazanıyorsunuz. Hani heykel gibi altın heykel var ya, hani Gilas heykeli. Onu kazanmak için şey yapmanız gerekiyor arkadaşlar.
Şimdi on beş Temmuz tatil oluyor. on altıda mı oluyor, on dörtte mi?
O heykel için şey.
Bakacağız artık. Bakalım.
Gördüğünüz gibi koymayarak da iş yapabiliyorsunuz. Buraya koyuyorsanız kupa elveda. Oyunu bitirene kadar eğer bu karakteri koymazsanız kupaya elveda koymazsanız kupaya merhaba diyorsunuz ve galiba ay heykel, altın heykel veriyor.
Ama daha iyi ne işte
Biraz heykeli veriyor size. Bu heykel oyundaki bir basalım kilidiyle açılıyor.
He, en azından kalksan kurtul.
Bu basalım kilidinin resmini gösterebilirim size.
Saati dolmadan vermiyor pezevenkler.
Resminde şöyle Giras'ın ve mantarın resmi var.
He.
Onlara orada böyle yok işareti koyuluyor.
Başım ağrıyor, hiç halim yok. Belki şurada belki ağrıdan çok ağrı çektim ya iki gün ya ondan sırtım başlarım şiddet arttırdı.
Bu yok işareti koyulma. Ve bu bu arada mantar da geçerli. Sadece Giras için geçerli değil bu.
Arttı. Niye?
Mantar hani su gece bölümü için de geçerli bu yani.
Niye geliyor şeylerin belaları iniyor.
Bunun gece bölümü için geçerli de. Yani bu gece bölümü için de geçerli. Bu arada şu anlık oyuna bakmıyorum. Yani nasıl görüyorsunuz güneş derseniz oyuna bakmıyorum.
Aha.
O yüzden görmüyorum arkadaşlar.
İyiymiş ya kızlar geliyor.
Yere bakıyorum. Ha bak.
<laughs> Bugünden eğlenceleri iyi yapıyor, eğleniyorlar. Akşam giderler, sabah gelirler. <laughs> Şimdi Naci birkaç gün rahata dalmıştı ya. Keyfi <laughs> Danam rahat da durmaz ki zaten. Kavga eder, gezer, yatar. Şimdi burada başka erkekleri bulayım diye dolaşıyor. Erkek bulamadı orada. Geldi buraya bak. Şimdi orada rahat durmaz o işte. Belası bulamaz. Orada duruyor o kızlar. Orası kalkıyor.
Bu arada yeni görev de gelmemiş oyuna.
Kaç ay aldı? Ha.
Oyun benim zamanlarımda aynıydı. Ama oyunun tek bir değişikliği var.
Kaç?
Ha, su ekran yoktu arkadaşlar. Bize su play yoktu.
Vallahi çok. Ben günde kaç sefer giriyorum evde.
Yani ben illa burayı oynamak zorundaydım yani.
Aa,
Yani gidip ben burayı oynayamıyordum o zamanlar.
ben artık dokuzda durur dokuzda giderim.
Bunu getirdiler ve
Ee, Mehmetlerin pervane benimkinden iyi istiyor.
şu bölümden şu bölmede geçemiyordum arkadaşlar.
Büyük ya. Benimki küçük. Bu ev bir değil ama rüzgar iyi veriyor. Benimki vermiyor.
Öyle bir şeyimiz, hakkımız yoktu oyunda o zamanlar.
Seninki yok ya ondan e, burası büyük kocaman. He.
Biraz kullanmıyoruz.
Ama ben kupayı da çok istemediğim için bu bölümü kullanıyorum.
Uy, çenem hala turpu gibi duruyor anasını satayım.
Kupa önemsiz benim için.
Demek ki
Oyunda benim en önemsiz bulduğum şey o kupa.
Ne yapacağız ya, biz işleri nasıl yapacağız ya?
Biraz kupasını hiç önemsemiyorum oyunda. Çok önemsiz. Bu arada oyunda ben bak buldum, oyunda zombi tutması
Ha vallahi öyle iyi. Halk Bankası Ziraat bir de şey öbür bir banka daha dedi.
üç gilas koymanız kadar aynı saniyede.
Aa, ya bankayı alıp soracağım.
Bir saniye istiyor sizden.
Üç ay ertelemeli iyiymiş hem de.
Bu arada oyundaki en zor görev şey arkadaşlar. Gilas görevi.
Arayıp kendine sordular mı?
Gilas mantar koymama görevi oyundaki en zor basıdır.
Ne yapalım, müşteri temsilcisine sor.
Böyle de oynayabiliyor musun?
Benim bunun da olmadı numarası.
Yani oyuna bakmıyorum.
Bunu da numarayı değiştirmedim. Ben de değiştirseydim Bakiye'yi bakardım işte.
Mesela şöyle bakıyorum.
Numarasını buradan bakamıyorum. Bakiye'yi bakamıyorum. Vallahi en iyisi. Evde aylığa çevir.
Bu arada bu videoda montaj olacak.
Oldu bir milyar dört yüz yetmiş beş bin gitsin.
Kaçırmayın yaptığım videoyu.
Her ay bir buçuk alıyor en azından. Borcun da olsa yatırırsın tekelciye de şuraya da buraya da. Üç ay bekle kim öyle kim kala. Ne yapacağım ya? Tabii şimdi farklarla bir milyar dört yüz yetmiş, beş yüze gitsin. Ocakta da oldu mu bir buçuk olur.
Ha bak mesela arkadaşlar şu kafasında şey takanların yemenin kolay bir yolu var.
Aa,
Buraya iki tane koyuyorsunuz su geliyorsa. Kafasında kova varsa üç tane koyuyorsunuz su bitkiden.
vallahi geçen
Hani sular var ya sıkar.
iyi mi sayın?
Ondan üç tane koyuyorsunuz ve kafasında şey kova olan ölüyor.
Az veriyorlar, neyin evde kalsın?
Buradaki şey lav olanlar iki tane veriyor.
Geçen öbüründe otuz verdiler, dört bin otuz lira.
Bunlar taktik oyundaki.
kırk otuz çok para mı?
Ben buldum.
Burada nasıl ucuzsa e, biraz artış yaptılar, yüz verdi.
O yüzden oyundaki şey bir tane koydum.
Enflasyon şeyine göre.
Bu arada
He.
şey iki tane koyarsanız daha rahat öldürürsünüz. Eğer bir tane koyarsanız kafasında şey olanı tamam.
Aa, ucuz Ha benim on dört yirmi ilaca kesiliyor.
Birazcık daha kolay öldürürsünüz, öldürürsünüz ama bu öyle şey kovadakinde öyle olmuyor. Kovadakinde illa yani üç tane koymak zorundasınız oluyor.
He. Çünkü ben ilaç çok alıyorum ya, ilaca da benim her ay kesiliyor.
Yoksa ölüyorsunuz, kaybediyorsunuz. Çünkü kova affetmiyor. Kovanın daha sağlam, daha dayanıklı, daha ölmez olduğu için daha çok canı zırhının daha çok olduğu için zırhının canı.
Ne yapayım, mide koruyucu şudur budur bilmem ne. Çalışanlar ne yapıyor?
Bu arada zırh dediğim şey şu kafalarındaki şey o kovanın da can hasar veriyor.
Sizin evde bulamıyor ki. Bizim yardım
Onu sonraki olarak oynarken zaten
Öyle sizin ev fenadır. Ben Benimkiler iyi, benimkinden de iyi.
Şöyle kapat.
Benimki de sıcak oluyor. Mehmet'inki daha serin. Vefa Bey'den iyi.
Kupayla öğrenmek istemiyorum. Bu arada kupa altın kiraz kupası. O kupayı bu arada o, o, o basanın kilitini göstereyim.
Şahin Bey aradı arkadaşı da.
Okey.
Çalışıyormuş, dişin nasıl oldu dedim.
Burada otuz zombi mi öldürdük?
Gittim ne yapayım dedim, şey antibiyotik aldım dedim.
O güzel. İyi olmuş.
Ya, iki gündür uyumuyorum dedim.
Bu arada oyunda şu en üstteki on görevi oyunu bitirince gelen bir görev.
Dedi cumartesi deseydin de Mehmet'e götürseydi seni Mehmet seni götürürdü Vefa Bey. Yani zannediyor ki şey, Mehmet bana diyor ki diyor, gidince de anne diyor şey diyor alttan gitti diyor.
Ve onun yerine başka görevler daha
Gitti devlet hastanesine diyor.
Ha, bakın burada no full Among Us.
Diyor ki diyor anne dişimi yaptırdığım adam kaçtı gitti.
Ay.
Dedim artık onu bayramdan sonra dedim.
Among Us yazıyor.
Hani belki cebime yaparlar dedim.
O görev ha şu iki tane Flowy Power, Flowy Power.
Beş parayı aldı dedim zam yapmadı. beş milyar para ödedik dedim. Ya haram olsun dedim.
Ah, görevde yapınca oluyor.
Ben dedi onun için mi yaptırdım? Ben zengin adamıyım. beş milyarı kaçak senede dedim.
Hayır,
Öyle dersin dedim. Mehmet beni diyor kızım ben yolu izi bile bilmiyor. Zaten gitmiş ta Yeşilova'ya gitmiş o dişçi Vedat Bilmiyor.
hayır, bu da değil, bu da değil, bu da değil, bu da değil. Bu da değil.
Vallahi ne bileyim ya para alırsa parayı verip yenisini çıkartacak tedavisini dişleri yapıştıracak.
Bu da değil, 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 bu da değil.
Alttaki tedavi
Good morning. Hayır, sen de değilsin.
İyi abi. E işte altların tedavisi kaçtı kaçtı. O dişleri de tekrar yapıştıracak işte.
Galiba şu çarpı olan. Aynen çarpı olan arkadaşlar.
Benimkini de yapmaz ki yapmaz.
No olsun.
Yalvarıp yakaracağız işte gidip seninle gidecek mecburen.
Among Us. Yazan. Bu arada Among Us ismi galiba bu oyundan alınmış.
Diyeceğim ki aldı paramı o kadar oğlum ödediydi kaçtı gitti diyeceğim. Ha Mehmet'in dediği gibi.
Among Us'un ismi bu oyundan alındığı da ortaya çıktı.
Artık bayramdan sonra aynı gün alalım gidelim.
Bu arada arkadaşlar aranızda Among Us oynayan varsa benim kanalı takibi bırakın gidin.
Ee, başka çare yok. Böyle ağrıyı da çeksen daha kötü. Ay her yerim düştü.
Among Us oynayanları sevmiyorum, bunu söyleyeyim de.
İki gündür ağrı çekiyorum ya. Öbür üç gündür. Üç gün ağrı çekiyorum.
Among Us oynuyorsanız ve Among Us'u çok seviyorsanız bu kanalı takip etmeyi bırakın.
Vallahi senin de işin hiç bitmiyor ki kardeşim.
Ben bu kanalı bu yüzden açmadım.
Aha yıkamıyorum ben.
Among Us sevenleri bu kanalı kapalıdır. Kanalım kapalıdır. Ya gitmezseniz bana atalım yani.
Size şey eski bir kürek getireceğiniz, koyacağınız mağaraya dolduracağınız suyu pülüp pülüp yıkayacağınız.
Among Us oynuyorsanız ve hayırlıysanız gidin buradan. Bu kanal Feydan Funky, Plants versus. Zombies, Minecraft'çı ve diğer oyuncular için açık bir kanaldır.
Biz de ya.
Neyse, bu arada yeni başladık. O yüzden daha böyle dördüncü bölümdeyiz anladıysanız.
Atan eğer doğru diyor, atan atan o kısmı.
Hadi bay bay.